Gazeteci Abdurrahman Dilibak, Dilipak'ın dün bir iddiası oldu ve herhalde insanlar bu konuyu değerlendirmenizi de beklerler diye düşünüyoruz. Abdurrahman Bey, Goethe, Kant ve Dostoyevski'nin Müslüman olduklarını iddia ediyor ve yazarların eserleriyle ilgili incelemelerin buna kanıt olduğunu belirtiyor. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Tam olarak şeyi de anlamış değilim. Ben bu açıklamasını dinlemedim. Onun bu yazarların e, e, eserlerini incelemeleri mi yoksa başkalarının incelemeleri mi? Onu tam olarak e, anlamadım ama ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Allah işte reklamdan önceki bölümle ilgili aşağılık kompleksi insana her şeyi yaptırır. Ee, bu e, argoda yanlış anlaşılıyor. Ama Türkçe'de tıbbi bir terim vardır. Her haltı yedirir denir. Halt, hılt kelimesinden gelir. Şimdi ben böyle demeye başladığımda haltın ve hıltın şeyini, etimolojisini anlatabilirim. Karışım demektir. Ee, yani e, Abdurrahman Bey'in söylediklerine inandığını e, sanmıyorum. Yani bir iyi, iyi niyet olarak anca böyle diyebilirim. Şaka yapıyor olmalı. Fakat şaka yapmadığını biliyorum. E, tabii tabii hukukumuz vardır.
Tanır mısınız? Ee, hı.
Yani çok yakın değiliz ama e, ortak yerlerde bulunduk.
O da düşünen bir insan olarak böyle bir e, oyun kuruyor olabilir mi? İyi niyetli bir oyundan söz ediyorum. Böyle hadi insanlar düşünsünler, araştırsınlar.
Yok, yani şöyle, bu bu benim benim açımdan bana çok kötü şeyleri hatırlattığı için e, ayıp ediyor.
E, bir şey gelir mi arkasından? Hı.
Niye ayıp ediyor? Bunlar e, şeyde e, e, ne diyeyim, İslami mahallede e, bir e, yazar tipi vardır. E, Abdurrahman Dilipak'ı onlardan biri olarak görürüm. E, ikisi vefat etti. Kadir Mısıroğlu'yla e, şey, e, siz de aynı okuldan Şevket Eygi.
Hı. Evet.
Şimdi e, yani bunların çok tabii e, gençler üzerinde çok büyük e, tahrifatlara e, neden olduklarını düşünüyorum. Şey, Kadir Mısıroğlu Shakespeare'i Müslüman yapardı. Efendime söyleyeyim, e, söyledikleri şeylerin yanlışlanması ya da yalanlanmasını umursamadan e, konuşma e, güçleri olan adamlar bunlar. Yani hiç kimse bunlara, bu lafları e, bedelini ödetmiyor. Yani ben biliyorum, bunu e, şey yapayım, rahatlıkla söyleyebilirim. E, Kant'ın Müslüman olduğunu söylüyor. Yani Kant'ın Hristiyan olduğunu bile kanıtlayamayız ki annesi çok dindardı. Salt Aklın Eleştirisi kitabına filan atıf yaptı. Okuduğunu sanmıyorum. Salt Aklın Eleştirisinden herhangi bir konuşmasında bir paragraf aktar, aktarsın demiyorum. Salt Aklın Eleştirisi tamlamasının ne anlama geldiğini bile Dilipak söyleyemez. Ama Kant'ı bu memleketin çocuklarına Müslüman diye yutturmaya çalışıyor. Bu ayıp. Bu e, şeye uzaya giden adamın e, ezan sesini duyması gibi. E, rahmetli Barış Manço e, ağaçtan Allah ismi çıkarması, Petek'te filan. Yani e, burada çok daha derin bir sorun var. Aslında beni fevkalade rahatsız etmesi Dostoyevski'ye, Goethe'ye, Kant'a Müslüman demesi değil. E, inanç başkalarıyla oynanan bir oyundur. Ben e, düşüncelerimi e, sürdürebilmek için size muhtaç değilim. Siz olmasanız bile ben düşünürüm.
Hı hı.
Ama siz olmazsanız inanamam. Sizi oyuna katmak zorundayım. Dindarlık, inanç başkalarıyla birlikte oynanan bir oyundur. O yüzden hani Dostoyevski'nin e, Tanrı yoksa her şey mübahtır demiş. Asıl Tanrı varsa her şey mübahtır. Çünkü dindar bilincin en zayıf yanı o kadar kutsal bir gayeye, kutsal bir değere inandığını varsayıyor ki her haltı yiyebiliyor. Çünkü Allah rızası için yaptım diyor.
Hı hı. Hı hı.
Allah için yaptım diyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bütün günahlar Allah için yaptığınız takdirde aklanabilir. Şimdi şeyin e, normal ortalama bir lise talebesi bile palavra sıkacağı zaman ya bunu biri yüzüme vurur diye korkar, utanır.
Hı hı.
E, Dilipak kaç yaşına geldi bilmiyorum ama ya bunu e, bu beni utandırırlar diye hiç düşünmemiş midir?
Hı hı.
Düşünmemiştir. Niye? Çünkü bu işten anlayanlar onu utandırmaya bile tenezzül etmezler. Muhtemelen ben de e, arkasındaki problemi görmeseydim. Yani e, şimdi Ramazan geliyor. Bakın Ramazan geldi, yani geliyor dediğim.
Hı hı.
Dolayısıyla şey Kant, Dostoyevski ve Goethe bu Ramazan Müslüman oldular. Bir dahaki Ramazan'a başkalarıyla başkaları Müslüman olacak. Şimdi böyle böyle bir şey olabilir mi? O kitle e, yani Dilipak'ın Müslüman olmasının hiçbir değeri yok başkaları nezdinde. Ama Goethe'nin ya da Dostoyevski'nin ya da e, Kant'ın Müslüman olmasının bir değeri var. Müslüman ol, olduğu takdirde dindar bilinç bundan mutlu oluyor. Niye? Oyun sürdürülebilir hale geliyor. E, fakat bir sürü genç çocuk e, bu, e, inanma talihsizliği, yani bu aptallığı yapan çocuklar, bir sürü genç imam hatipli var. Yani e, halk var yani bunları bir şekilde kulaktan kulağa e, yayılıyor. Yani Shakespeare'i Müslüman yapıyorlar. E, işte yani bu, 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 bu safsataya inananların bunları temizlemesi ne kadar zamanlarını alacak?
Bu safsataya inananlar anlamında söylüyorsunuz.
E, onların e, dış dünyayı kavrama, gerçekliği kavrama e, süreçlerini nasıl etkileyecek bu tür palavralar? E, şey yapabilir, reyting alabilir, ilgi çekebilir.
Tabii ki ilgi çekecektir.
E, ama asıl asıl hikaye burada ya normal Cumhurbaşkanı'nın ağzından söylettiler. Amerika'yı Müslümanlar keşfetti filan diye. O da Fuat Sezgin'in e, Müslüman gemiciler ve Müslüman haritacıların Amerikan kıtasının olduğuna dair, o, o kıyılara gittiklerine dair bir iki şeyin e, belgeyi Amerika kıtasını Müslümanlar keşfetti diye e, bir beyan, siyasi bir beyana dönüştürdüler. Şimdi bu olmaz. Yani bu
Buradaki buradaki e, söyleminizi şö- şöyle de anlamam mümkün mü acaba? E, İslam tarihinin zaten yeteri kadar bilim insanı, yete, yeteri kadar e, felsefe insanı, yeteri kadar e, matematik insanı, e, bütün bu bilim insanları, edebiyat insanları, felsefe insanları var. Yeni buluşlara da gerek yok galiba.
yok.